Merhaba arkadaşlar. Şu an sizlerle iPhone veya diğer cihazlarda şarj soketi ve hoparlör nasıl temizlenir onu göstereceğim. Şarj soketine yapmanız gereken elinizde bir tane küçük demir, şu sim kart çıkarma aparatı tarzı bir şey de olabilir. Normal iğne de olsa iğne sivri olmaması, sivri tarafı değil de diğer tarafıyla da temizleyebilirsiniz. Ama sivri tarafı ya bir ihtimal şarj soketini delip şeye ulaşabilirsiniz, bataryaya. O yüzden denememenizi tavsiye ediyorum. Şarj soketi yerinden çıkmıyor. Bak şu an girdi, iğne sıkıştı orada mesela. O yüzden böyle daha çok şeylerle denerseniz, böyle aparat açma, sim kart yuvası açma aparatıyla şöyle için pisliğini çıkarmak için şöyle sağdan soldan hafif bastırarak pislikleri çıkartabiliyorsunuz. Ben sürekli temizlediğim için çok bir şey çıkacağını sanmıyorum ama yine de deneyelim. Şöyle tozlar çıkıyor, toz parçaları çıkıyor. Şöyle hafif hafif yaptığınız zaman içerisinden pislik çıkıyor. Bak şimdi siyah düştü. Mesela daha da temizlesen vardır büyük ihtimal. Bunu sürekli yapabilirsiniz. Çünkü şarj soketini oturttuğunuz zaman veya cebinizde bile pislik dolabiliyor şarj yerleri. Cebinizde tüy, kıl, bilmem ne falan filan bir şekilde içerisi doluyor. Şöyle mesela iPhone X'te de var mı? Ben geçen temizledim ama bunları gene de çıkıyor ufak tefek pislik. O yüzden sürekli temizleyebilirsiniz. Ama şeye zarar vermeden. Bir de şöyle aparatlar var. Genelde bunlar diş fırçası gibi. Şuna bastırıp hoparlörleri temizleyebilirsiniz. Bastıra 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 şöyle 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 şöyle. Bir tarafta mikrofon, bir tarafta hoparlör. Bunu ara ara temizleyebilirsiniz. Şarj soketi olsun, şey olsun. Hepsini tek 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 tek. Şöyle zaten dökülüyor. Görüküyor mu bilmiyorum ama böyle vurdukça dökülüyor pislik. Hem hoparlörü hem mikrofonu, altta hoparlör var bu tarafta. Genelde Apple cihazlarının çoğunda sol tarafta, sağ tarafta hoparlör var. Sol tarafta da mikrofon. Şöyle mikrofonun olduğu yeri temizleyelim. Çünkü mikrofon bayağı sıkıntı yaşatabiliyor. Telefonla konuşurken karşıya ses gitmiyor. Bilmem çok boğuk gidiyor. Mikrofon yerlerinden bak bayağı toz döküldü. Aynı şekil böyle diş fırçasıyla da olur. Diş fırçasını da getirip sürtebilirsiniz. Şu mikrofon yerini de temizleyelim.
Biraz daha sert fırça olursa daha iyi. Bu biraz daha dandik bir şey. Niye böyle bir şey vermişler? Bu tıraş makinesi fırçası ama işte ara sıra değerlendiriyoruz. Şöyle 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 içindeki pisliği atıyor. Genelde sağdan sola, soldan sağa vurun. Çünkü diklemesine böyle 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 yaptığınız zaman içerisinde pislik çıkmaz. Sağdan sola vurduğunuz zaman içerisinde bütün pislik şey atabileceği konumdaysa, dıştan bir şeyse atıyor direkt. İyi seyirler, yardımcı olduysa ne mutlu bana.